Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün yirmi Haziran iki bin yirmi iki günlerden pazartesi. Herkese iyi bir hafta dileyerek programımıza başlıyoruz. Bildiğiniz gibi yaklaşık on gündür sizlere Bükreş dışında seslendik. Sonuçta işte tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer hesabı kürkçü dükkanına geldik. Efendim ağız sağlığım bozuk. O açıdan e, yavaş e, konuşacağım. E, hoşgörünüze e, sığınıyorum. <clears throat> Şimdi efendim e, programımızın başlığında da belirttiğimiz gibi, başlığı, program başlığımızda da e, belirtildiği gibi konumuz e, Avrupa'nın önemini yitirişi ya da Avrupa A B D'nin pençesinde, e, Amerika Birleşik Devletleri'nin pençesinden nasıl kurtulacak? Ya da e, Amerika e, Avrupalı emperyalistlerin pençesinden e, nasıl e, kurtuldu? E, şey bu. Şimdi on dokuzuncu yüzyıla girildiğinde, yani bin sekiz yüzlü yıllar başladığında dünyanın başka yerlerinde olduğu gibi Amerika kıtasında da Rusya, yani sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde değil, Amerika kıtasında da Rusya, Fransa, İngiltere ve İspanyol İmparatorluğu gibi emperyalist ülkeler at koşturuyordu. James Monroe, yani Amerika Birleşik Devletleri Başkanı, bin dokuz yüz on yedi ve bin dokuz yüz yirmi beş yılları arasında başkanlık yapmış. O başkan olduğunda Amerika Birleşik Devletleri kırk bir yaşındaydı. Amerika Birleşik Devletleri kırk bir yaşındaydı. Hatta bunların anayasayı bin yedi yüz seksen yedide kabul ettiklerini, Amerikan anayasasını bin dokuz yüz seksen yedide, bin yedi yüz seksen yedide kabul ettiklerini düşünürsek kırk bir bile değil, otuz yaşındaydı. Amerika Birleşik Devletleri'nin konumu bu. James Monroe başkan olduğunda, başkan olduğunda işte bu bahsettiğimiz Rusya, Fransa, İngiltere ve İspanya e, Amerikan kıtasında at koşturuyor. Bugünün Amerika'sı gibi. Bugünün Amerika'sı nasıl dünyanın her yerinde e, varsa o zaman da bu emperyalist e, devletler var. Tekrar diyorum, Fransa, Rusya, İngiltere ve İspanya İmparatorluğu.
A B D'nin ilk sayılabilecek güvenlik politikası Başkan James Monroe tarafından oluşturuldu ve ülkeyi yaklaşık bir asır götürdü. Yani adam e, Amerika Birleşik Devletleri'ne başkan oluyor, bir e, güvenlik politikası oluşturuyor ve bu Amerika'yı e, bir asır götürüyor yani. Bir asır bu emperyalistlerin şerrinden koruyor. Neymiş bu güvenlik politikasının e, özü? A B D'den güçlü olan emperyalist Avrupalı devletlerle karşılıklı olarak birbirlerinin çıkar alanlarına karışmama ilkesine dayanıyor. Yani e, James Monroe'nin sonradan işte Monroe e, doktrini olarak da adlandırılacak, adlandırılacak e, politikanın şeyi, özü, nüvesi bu. Yani e, kendilerinden güçlü emperyalist devletlerle çıkar çatışmasına girmemek. Daha sonraları Başkan James Monroe doktrini olarak anılacak olan bu anlayışa göre A B D'nin ekonomik ve askeri olarak daha gelişmiş durumda olan emperyal devletlerle bir çatışma ortamı yaratmadan kendi ülkesinin ekonomik ve askeri gelişimini sağlayabilmesi için güvenli bir hayat sahası alanı meydana getirmesi oldukça önemliydi. Bu yani Amerika'nın e, James Monroe doktrini olarak adlandırdığı şeyin konumu bu. Yani o zamanın Amerika'sı, o devrin Amerika'sı işte e, bugün, yani bugünün anlamıyla bugün dünya nasıl Amerika'nın şerrinden korunmak için çare arıyorsa o zaman da Amerikalılar Avrupalı emperyalistlerin şerrinden korunmak için çare arıyorlar. Ve bu politikayı e, oluşturuyor. Yani Avrupalı emperyalist e, devletlerin çıkarlarıyla çatışmamak. Amerika Birleşik Devletleri bugün iki yüz kırk altı yaşında. O günün emperyalist devletlerinin hepsini geçti. Yani iki yüz kırk altı yılda o günün e, Amerika, Avrupa kıtasını dünyanın diğer bölgeleri olduğu gibi Amerika kıtasını, dolayısıyla Amerika'yı da inleten emperyalist devletler kimler? Rusya, Fransa, İngiltere ve İspanya.
Bugün Rusya'yı bir kenara bırakırsanız Amerika Birleşik Devletleri'nin yanında diğerlerinin esamesi bile okunmaz. İngiltere zaten Amerika'nın kuyruğuna takılmış gidiyor. Fransa sopayı gördü mü Amerika'ya teslim oluyor. İspanya zaten İspanya'nın o anlamda ciddiye alınacak bir şeyi yok. Gücü yok, ölçüsü yok. Ve Amerika bu noktaya işte bugün iki yüz kırk altı yaşında olduğunu düşünürseniz, o zaman da kırk bir yaşında olduğunu düşünürsek, düşünürsek iki yüz bir yılda geldi. Yani iki asırlık bir süre. Gördüğünüz gibi hiç kimse beş yıl, on yıl içinde süper güç olmuyor. Ama bir, bir, bu bir politika. Yani e, adam senden güçlü. O zaman onunla çıkar çatışmasına girmemek. Bu politikayla yüz yıl idare ediyor. Şimdi kendisi dünyanın bir numaralı süper gücü. Hatta geldikleri Avrupa kıtasına geri gönderdiği o günün emperyalist devletlerine yaklaşık yüz yıldır da Rusya'ya karşı koruyucu kalkan oldu. Yani bugün İngiltere'ye, Fransa'ya, İspanya'ya ne yapıyor? Rusya'nın önünde koruyucu kalkan e, rolü oynuyor Amerika. Yani o gün şerrinden korktuğu bu ülkeleri de bugün korumaya soyunuyor. Kurulduğu günden bu yana uzun vadeli güvenlik politikaları oluşturarak uygulayan ve hedeflere vardıkça o politikaları güncelleyen A B D şimdi yeni bir güvenlik politikası devreye sokuyor. Ve Çin odaklı, Çin odaklı yeni bir güvenlik politikası devreye sokuyor. Artık Avrupa'nın canı çıksın. Ona peşine taktığı on iki küçük Avrupa ülkesi yeter. İki asır öncesinin Avrupalı emperyalist güçleri şimdi yalnız bırakılmanın burukluğunu yaşıyor. Fransa Cumhurbaşkanı homurdanıyor. Almanya Cumhurbaşkanı Münih'te iki yıl evvel iki bin yirmi yılındaki Münih Konferansı'nda içinde bulunan durumu batısızlık olarak yorumluyordu. Belki bir elli yıl sonra Trump doktrininden bahsedilecek. Yani bu değerlendirmeyi ben iki bin yirmi yılında yapmışım. Dolayısıyla iki yıl öncesine ait bir şey değerlendirdim. Münih, iki yıl önce yapılan Münih Güvenlik Konseyi değişik yorumlara vesile olmuştu. İlk defa Amerika Birleşik Devletleri söylemlerinin dışında yeni güvenlik söylemleri gündeme geldi.
İşte o yorumlardan biri de Almanya'nın Heidelberg kentinde yayınlanan Rhein-Neckar Zeitung gazetesindeki yorumdu. O yorumda şöyle deniliyor. A B D ile Avrupa arasında artan yabancılaşmanın <coughs> derin jeopolitiğe bağlı nedenleri var. Soğuk Savaş'ın sona ermesinden bu yana A B D açısından Avrupa önemini yitirdi. Bitti, bu kadar. Yani Soğuk Savaş'ın sona ermesinden itibaren A B D açısından Avrupa önemini yitirdi mi acaba diye de sorabiliriz. Bugün Ukrayna meselesiyle bu önem e, yeniden e, gündeme geldi. Amerikan bakışına göre Rusya ise gerçek bir tehdit olmaktan ziyade bir sıkıntı. Yani can sıkıntısı. Oysa Rusya Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı gerçek bir tehdit değil. A B D'nin petrol ithalatçılığının ihracatçılığına geçmesinden bu yana, yani petrol almaktan petrol satmaya geçmesine kadar geçmesinden bu yana Orta Doğu'da önemi azaldı. Orta Doğu'nun da önemi azaldı. Yani Orta Doğu Amerika için petrolü dolayısıyla önemliydi. Oysa şimdi artık e, Amerika petrol ithalatçısı değil, petrol ihracatçısı bir ülke. Washington açısından tek kararlılık kendi gücünü aşmaksızın gerçek rakibine odaklanmak. Çin. Avrupa uzun vadede Amerika Birleşik Devletleri'nden bağımsızlaşmaktan kaçamayacak. Yani e, Avrupa Amerika'ya bağımlı olmaktan istese de kaçamayacak. Avrupa için Amerika elbette siyasi ve fikri olarak Rusya veya Çin'den daha yakın olacak. Doğru. Avrupa Amerika'ya yani Çin ve Rusya'dan daha yakın. Ama bağımsızlık uzun vadede kaçınılmaz olacak. Buna da ancak Avrupa Birliği'nin kendi içindeki bölünmeyi aşması halinde erişilebilecek. İşte bu sıralar Avrupa'nın gerçek sorunu bu. Kendi içindeki bölünmeyi aşabilecekler mi bu çapsız liderlerle? A B D, Almanya ve Türkiye'yi yaptırımlarla tehdit ederken öte yandan enerjide Marshall Planı olarak nitelendirilebilecek bir planla Avusturya, Bulgaristan, Hırvatistan, Çek Cumhuriyeti, Estonya, Macaristan, Litvanya, Letonya, Polonya, Romanya, Slovakya ve Slovenya'yı takmış peşine götürüyor demiştim. O zaman yaptığımız değerlendirmede. Yani bu on üç ülkeyi peşine takmış götürüyor. O zaman Fransa'nın, Almanya'nın, İngiltere'nin, İspanya'nın oluşturduğu Avrupa ise Eğer Avrupa onlardan ibaretse canlar cehenneme. Avrupa bu ülkeleri şimdi A B D'nin pençesinden kibar bir söylemle etkisinden nasıl kurtaracağını e, araştırıyor. Şimdi tabii bu değerlendirmeyi bugün Ukrayna-Rusya savaşı e, şeyiyle e, yapacak olursak, e, eksenine yapacak olursak iki yüz iki asırın özeti ne? E, Amerika bir defa kendisini Avrupalı emperyalistlerin pençesinden kurtarmış. Yani onu kurtarmaya çalışırken de en çok neye dikkat etmiş? Onlarla çıkar çatışmasına girmemeye dikkat etmiş ve böyle bir politika oluşturmuş. Bu politika bir asır o ülkeyi taşımış. Yani bir asır dediğiniz işte yirminci yüzyılın başına taşıyor. Yani bin dokuz yüzlü yılların başına taşıyor. Oraya geldiklerinde Amerika ekonomik olarak ve askeri açıdan belli bir e, güç haline gelmişti. E şimdi ne oldu? E, o gün Amerika Birleşik Devletleri'ne kan kusturan Avrupalı emperyalist ülkeler bugün e, Amerika'dan medet umuyor. Yani hatırlarsanız işte Amerika e, Almanya'dan dokuz bin askeri çekecek diye neredeyse yas tutuyorlardı, karalar bağlıyorlardı. Neyse ki Trump'ın aldığı bu karar e, işte Biden gelince uygulanmadı. Hatta Avrupa Amerikan askeriyle e, kıta olarak bakarsak dolduruldu diyebiliriz. Yani bugün Polonya'da, Romanya'da, Bulgaristan'da e, yığılan Amerika e, askeri yığınakları göz önüne alındığında, alındığında bunu söylemek mümkün. Şimdi yani böylesine iki asırlık bir e, süre içerisinde e, emperyalist devletlerin pençesinde düşmeden ayakta kalabilmek, ardında kendisi emperyalist olarak bu sefer dünkü korktuğu emperyalistleri himayesine almak, korumaya almak. Yani gördüğünüz gibi iki asırlık bir politika. Bunlar bir günden bir güne olmuyor. Yani devlet adamının özelliği nerede? Bir <clears throat> program yaptığı zaman, bir plan geliştirdiği zaman, bir fikir uyguladığı zaman ülkesini elli yıl, yüz yıl götürebiliyor. Tıpkı bu James Monroe'nin güvenlik politikası gibi. Yani Amerika'yı bir asır idare etmiş o güvenlik e, politikası. E şimdi Avrupa e, kendisini Amerika'nın pençesinde nasıl kurtaracak? Kurtarabilir mi?
Kurtarabilmesi için ne yapması lazım? Nelerin yapılması lazım? Yoksa Yunanistan'a Türkiye'ye karşı kışkırtmak, arkasını sıvazlamak, ona e, askeri silah satmak, uçak satmakla e, Avrupa Avrupa olmaz. Dolayısıyla Avrupa dünyadaki önemini üzülerek söylüyorum. Yani çünkü bu kıtada yaşıyoruz biz netice itibariyle. Yani bir kıta milliyetçiliği yapmanız gerekirse e, kıtasal boyutta e, düşünürseniz Amerika'nın e, geride olması, e, esamesi küresel e, politikalarda esamesinin e, bile okunmaması e, sevinilebilecek e, bir şey değil, kurum değil yani. İnsan hayatı için işte önce doğduğunuz köy, şehir, e, ülke, sonra komşularınız, sonra e, kıtanız, sonra da işte küresel istikrar, huzur, bunlar e, ön planda e, geliyor. Efendim biz bu soruları size sorar tekrar e, sorarak kalalım. Avrupa Amerika'nın pençesinde kurtulabilir mi? Kurtulmaya niyeti ve kararlılığı var mı? Bir planı, programı e, var mı? Bununla ilgili bir çalışmalar e, yapılıyor mu? E, bu soruların cevabını sizlere bırakarak bugünkü programımızı burada noktalıyoruz. Yarın saat on dokuzda, pardon, e, yarın erken yapma durumumuz var. on sekizde e, görüşmek üzere e, diyerek hoşça kalın diyoruz efendim.